Zaman ne demek yani bütün orduyu sanki dilsiz gibi gösterip yok e, e, efendim Fatih Camii'ne, Süleymaniye Camii'ne efendim gidecekmiş, toplayacakmış, oradaki cemaati bombalayacakmış. Böyle bir şey düşünenler çok özür dilerim şerefsizdir ya.
Evet.
Bunların kafalarına seminer kadar taş düşsün be. Ayıptır ya. Bugün orada Irak'taki durumu görüyoruz. Ordusu yok. Saddam'ın heykellerini çektiler böyle halk. Ordu, Cumhuriyet alayları dendi bilmem ne. Bir dakika konuşalım şimdi. Çağırdınız beni, konuşalım bomba gibi. Bir dakika ama müsaade buyurun.
Sayın, Sayın Metiner'i de dinleyeceğiz.
Buyurun buyurun. Efendim dinlemişsiniz onu daha önce benden evvel öyle dediniz ya demin. Şimdi ben, ben biraz gecikmeli geldim.
Ha, dinlemedik efendim. Daha Tabii buyurun, buyurun.
E neyse o zaman bir şey diyeyim, müsaade edeyim, bir havasını alayım bu işin yani.
Buyurun peki.
E biraz doluyuz yani. Ya bu başka ordu yok hanımefendiler, beyefendiler. Ey koca millet. Başka ordu yok. Türk Silahlı Kuvvetleri ya. Bu peygamber ordusu denilen şey bizim evlatlarımız. Niçin yıpratıyoruz bunu? Ne, ne murat ediyoruz bundan? Ne olacak? Yıpratacaksın da eline ne geçecek? Ne geçecek? Söyler misiniz bana? Başka ordu yok. Bu canımızı, malımızı, ırzımızı hepimizin, hepimizin ama hepimizin ayrım gayrım yok. Koruyacak bu ordu, müşanlı ordu. <coughs> Mazisi ve tarihi insanlık tarihiyle başlamıştır. Bu Atatürk'ün ordusu, Cumhuriyet ordusu. Bunu yıpratmak kimseye bir şey sağlamaz. Boşu boşuna yıpratıyoruz. Utanmadan şuna söylüyor ya. Kardeşim baksana şuraya. Yok ben uçağımı. Ya ben size bir şey söyleyeyim. Hanımefendi, beyefendi. Ben, ben devremin, bakın ben pilot, emekli hava pilot tuğgeneralim, ben jetçiyim. Benim üçte birim şehit oldu biliyor musunuz siz? kırk beş kişi mezun olduk biz, bröveyi aldık. Üçte biri şehit oldu. Kaç tane arkadaşım ben böyle toprağını e, şeye e, tabutlara verdim. Atomize olur. Bin kilometreyle çakılıyorsun toprağa.
Evet.
Oradan e, beyin parçalarını, kan parçalarını, kemik parçalarını topluyorsun. Mübarek şehit toprağından içine koyuyorsun ki anacığı babacığı ya boş sandık getirmesinler sanduka, getirmesinler diye. Biz böyle, biz, biz, biz kefenimizi her sortide, sorti denir. Bir çıkış görev yapıp girişe sorti denir havacılık literatüründe. Tamam mı? Kefen giyeriz biz. Giydiğimiz uçuş tulumunun adı teknik tabiriyle uçuş kombinezonu denir bizde. Hani hanımefendi evet. Şimdi yanlış karıştırılmasın. Uçuş kombinezonu denir. Tamam mı? O bizim kefenimizdir. Biz onunla atomize oluruz, çakılırız böyle. Kemiklerimizi, etlerimizi, beyinlerimizi toplarlar.
şüheda toprağını koyarak, anacığı çünkü bazen der ki ya ne olur evladım bir kere son kere göreyim der. Göremez ki, ne görecek? Böyle bir e, ordunun evlatlarına şimdi ben gidecekmişim, efendim kendi arkadaşımı vuracağım. Böyle şerefsizlik olur mu ya? Nerede görülmüş böyle bir şey ya? Ben kendi arkadaşımı vuracağım uçakla Ege'de, sanki Rum kopili Yunanlı vurdu diyeceğim. Oradan bir kaos çıkartacağım. Yunan'ın şeyini, efendim husumetini davet edip Türk-Yunan hava savaşı ve harbi ortaya çıkaracağım.
Kaos ya.
Ha? Ya böyle bir şey olabilir mi?
Sayın İlker çok
Sonra gideceğim, ben bomba şey, şey nedir o? Fatih Camii'ni, Bin Beyazıt Camii'ni, Süleymaniye'yi bombalayacağım.
Sayın İlker çok dolu olduğunuz Sayın İlker
Bunu diyenler şerefsiz olur, şerefsizdir.
Size tekrar döneceğim.
çok dolu.
Bunlar, bunlar bir dakika, bunlar harp oyunda falan yer almaz kardeşim. Bu böyle bilirsin. Yer almaz. Bunlar ekleme, yapıştırma, montajdır. Harp oyunları bize sorun ya. Kim bu arkadaş görmüş harp oyunu şeyini?
Sayın İlker zamanımız var zaten, epey konuşacağız size, merak etmeyin.
Evet. Ama yani bir havasını alalım kardeşim ya.
Peki dinledik sizi.
Madem çağırdınız buraya konuşalım gümbür gümbür ya.
Tamam.
Yok Sayın İlker,
Estağfurullah, tabii ki konuşacaksınız.
Evet.
konuşacağız tabii ki.
Tabii ki konuş.
Ama insan şey oluyor canım. Ben nasıl vururum arkadaşımı ya? Bir pilotu ben nasıl vururum Türk pilotunu ya? Düşünebiliyor musun? Kardeşim sen benim. Kardeşimsin sen benim. Düşünebiliyor musun böyle bir şey? Söyle sen bir söyle. Allah için söyle ya. Düşünebilir misin bir Türk evladının, bir Türk pilotunun gidip Türk pilotunu vurmasını? Böyle bir şey olabilir mi?
Tamam efendim.
Bunu düşünmek bile fevkalade şerefsizliktir diyorum ya.
Biraz sakin.
Evet. O kadar bitti.
Sayın İlker çok rica ediyorum, biraz sakin olun.
Aa, ama bir de bir, bir su rica ederim şuraya. Bir su,
Tabii tabii.
Hemen söyleyelim arkadaşlar, lütfen bir bardak su getirsinler.
bir su, su getirin ya. Allah Allah ya. Bu kadar da olmaz canım.
Size tekrar
Meydanı boş buldular, bu kadar olmaz. Buradan da diyorum ki Genelkurmay Başkanı, bu kadar pusma. Sen pustukça adamlar senin üzerine geliyor. Vur masaya kardeşim. Bir zamanlar Erman Torunlu'ya kızıyorduk değil mi? Genelkurmay Başkanı kodumu oturtturacak diye. Ya biraz sesini gürlet kardeşim. Ha git de, git de sana e, ihtilal yap demiyoruz. Haşa. Yanlış anlaşılmasın. Ama efendi kibar böyle şey diyor, güzelce söylüyor, anlamıyor karşı taraf. Önemli olan sizin söylediğiniz karşındakinin anlama kabiliyetiyle orantılıdır malumunuz.
Biraz dinlenin efendim, siz sakinleşin.
Evet. Yalnız bir su rica edeyim ya. Tabii tabii.
Hemen hemen getirecek arkadaşlarım size. Sayın Metiner çok dolu olduğunu söyledi Sayın İlker.
Allah Allah ya. E gayet tabii canım, nasıl dolu olmam sevgili kardeşim ya.
Lütfen efendim.
Nasıl dolu olmam ama ya.
Sayın İlker size size tekrar tekrar soracağım.
Ben hayatımı vermişim. otuz beş sene. Ben kendi evlerimden diyorum, demin söyledim. Heyecanımı bağışlayın lütfen. Evet. Üçte birimiz şehit oldu.